Ülkünur Mehmetoğlu, Muhammed Eyüp Altan'ı hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenle bir ömür boyu olacak şekilde iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Muhammed Eyüp Altan, Ülkünur Mehmetoğlu'nu bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet kıymetli şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Bu mutlu anlarına şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyoruz. Allah hayırlı eylesin.
Şahitlik ediyorum. Her iki cihanda mutluluklar diliyorum.
Amin diyoruz.
Şahidiz. Rabbim iki cihan saadeti nasip eylesin.
Şahit oldum. Tebrik ediyorum.
Şahitlik ediyoruz. Rabbim hayırlı mübarek eylesin.
Şahit oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Şahit oldum. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin.
Amin diyoruz.
Şahidiz, Allah hayırlı mübarek eylesin.
Şahitim. Allah mutlu mesut etsin.
Evet. Biz de o zaman hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz ve öncelikle imzalarımızı atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ve diğer şahitlerimizin de müsaadesiyle evlilik cüzdanını Selim Temurci Beyefendi'ye veriyorum. Kendisi takdim ederlerse seviniriz. Buyursunlar. Ben size Selim Bey veriyoruz cüzdanı.
Çok kıymetli konuklar, sevgili kardeşlerim. Öncelikle Mehmetoğlu ve Altan ailesinin bu mutlu gününde bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlara, aileler adına sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Merasimimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Gerçekten birbirine çok yakışan iki kardeşimiz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyada mutlu bir yuva, cennette bir şubedir diye buyururlar. İnşallah biz de bugün burada Mehmetoğlu ve Altan ailesinin bu mutlu gününde inşallah böyle bir yuvaya şahitlik ediyoruzdur. Ramazan Altan kardeşim bizim kıymetlimiz. Mehmetoğlu ailesi Ali İbrahim Bey'le ve aileyle de biraz önce tanıştık. Ne zaman dara düşsek Ramazan kardeşim hep yanımızdaydı. İstanbul'da hep yanımızdaydı. Ona müteşekkiriz. Ülkünur kızımıza, ailemize hoş geldiniz diyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum ve arkadaşlar da söylediler. İki cihan saadeti. Ne güzel bir cümledir bu. İki cihan saadeti. Çünkü bizim inancımızda bizler eşlerimizi sadece bu dünyada eşlerimiz olsun diye almayız. Biz aynı zamanda ahirette de eşlerimizle birlikte olmaya akdederiz. Onun için kıymetli başkanımızın vermiş olduğu bu cüzdan çok önemli. Sadece bu dünya için değil, bir sonraki alem için de. Eyüp kusura bakma, sen Ramazan kardeşimizin mahdumusun. Ama biz e, genel başkanımızın da tabii Ahmet Davutoğlu Bey'in de sevgi ve selamlarını iletelim. O da aynı şeyi söyler hep. Biz düğüne damat ailesi olarak girsek de hep kız ailesi olarak çıkarız. Onun için yuvayı dişi kuş yapar diyerek Ülkünur kızımıza, o güzel kızımıza bu cüzdanı veriyoruz ve bütün şahitlerin huzurunda bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Evet. Değerli